Magazin'den.
Saklanıp mı çıkıyorsunuz birden böyle?
Yok, sizi giderken gördük ya, arkadaş çağırıp yaklaşık iki saati bekliyoruz.
<laughs> Öyle mi?
Evet, bu arada dün gelecektiniz.
Evet.
Muhteşem bir moda haftası.
Bugün geleyim dedik.
<laughs> Evet, iyi yaptınız.
<laughs>
Muhteşem bir moda haftası.
Evet.
İnanılmaz güzel, çok iyiydiniz ve çok konuşuldunuz bu arada.
Beğendiniz mi? Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz? Bu kadar ünlü olmak, dünya çapında yıldız olmak yani.
<laughs> Eyvah. Eyvah. Yok arkadaşlar, estağfurullah.
Ama bütün sanatçılarımız oradaydı.
<laughs>
İlla ki konuşuldu ama siz apayrı konuşuldunuz.
Evet. Teşekkür ederim.
Giyiminiz olsun, saç modeliniz olsun.
Teşekkür ederim. Beğendilerse ne mutlu bana. Demek ki beğen, beğendikleri için bu kadar çok konuşulduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki projeler var efendim.
Ee,
Abi biz olsaydık o zaman.
e, ya bir şey değil mi? O kadar bilgim yok ki. O yüzden ben de maalesef bilgi veremiyorum. Ama teşekkür ediyorum size.
Tamam o zaman he, yaş farkını soralım. Çok konuşuldu da sizin bu konuda var mı bir söyleyeceğiniz bir şey? Kenan Bey'le
Ee, çok couple couple bir iş değil arkadaşlar. O yüzden e, yaş farkının bir problem olacağını düşünmüyorum.
yani e,
Ya power couple gibi düşünün daha çok.
bu aslında size özel bir şey de değil.
Ben özür dilerim.
Genelleme bir yaş farkı olarak konuşuldu ama.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.
Peki ilişkiyi sorsaydık Mert Bey'le ilişki devam ediyor mu? Son kez bunu soralım.
Şuraya.
Konuşmak istemiyor musunuz bu konu hakkında?
Ben hiç özel hayatımla ilgili konuşmuyorum ama o kadar çok sürekli soruyorsunuz ki hiçbir zaman bu konu kapanmıyor.
Hiç güzel. Evet ya, Mert Bey'le de konuştuk. Bu konu gerçekten kapanmamış ama.
Yani bitti gitti artık, sormasanız çok mutlu olurum.
Tamam, bitti gitti. Teşekkürler. Bu konuyu da burada kapatıyoruz.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle sormuyoruz.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Yani dijital projede vardı.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
<laughs> Seviyoruz sizi. Bu arada evet evet burada gündem bu kadar.
Evet, Pera da yakında gelecek.
E...
Niye kapa? Sizin yüzünüzden <laughs> kapanmıyor arkadaşlar. Lütfen gitmem lazım.
Aa, bir müsaade eder miyiz? Tamam. Teşekkürler, seviliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Otobüsü kaçıracağım.
Yeni projelerde görüşmek üzere. Fotoğraf almadım.